Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Bak, bir kule yapıyorum. Olamaz. Yıkıldı. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Oo, bugün burası çok kalabalık. Herkese merhaba. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Ben arabaları taşıyordum. Araba taşıyıcısı nerede? Çok geç kaldı. Arabalar, merhaba. Nerede kaldın? Yarışmaya geç kalıyoruz. Hemen yola çıkmalıyız. Biz ünlü yarışmacılarız. Ben de her zaman yarışmacı olmak istemiştim. Ama şimdi başka bir mesleğim var. Senin işin çok sıkıcı. Hadi bas gaza eğer yapabiliyorsan. <laughs> Yol verdiğin için teşekkürler. Neden duruyorsun? Trafikte saygılı olmalıyız. Yol gitmek içindir. Hadi daha hızlı. Tamam, tamam. Sağa dön. <laughs> Dikkat et. Herkes iyi mi? Evet ama benim tamirciye gitmem gerek. Eyvah! Kırıldı. Senin yüzünden yarışmaya geç kalıyoruz. O zaman oraya hemen kendiniz gitmelisiniz. Kendimiz gidemeyiz. Meğer senin işin çok önemliymiş. Ben size yardımcı olabilirim. Teşekkürler çekici.
Anlaşıldı. Teşekkürler çekici.
Gerisini ben hallederim.
Hadi başlayalım. Arabalar hadi çıkın da işe koyulayım.
Neden? Biz böyle iyiyiz. Evet, bize karışma. Hadi, ustayla tartışmayın. İyi tamam, gidip biraz alıştırma yapalım. Fazla uzun sürmesin.
Hah, ne kadar da ukalalar. Neyse biz işimize bakalım. Burada her şey yolunda gözüküyor. Şimdi de kasasına bakmalıyım. Aa, sorun bağlantı noktasında.
Peki tamir edebilir misin Okan?
Tabii ki benim için çocuk oyuncağı. Şimdi ucunu biraz düzelteceğim. Evet. Şimdi kalıntıları biraz temizleyelim. Harika. Şimdi bir penseye ihtiyacım var. Şimdi de güzelce sıkılaştıralım. İşte hazır. Artık yerine takabiliriz. Kendini nasıl hissediyorsun taşıyıcı?
Kasa bir daha yerinden çıkmaz değil mi?
Endişelenme. Şimdi iyice sağlamlaştıracağım. İşte bitti.
Hadi gelin de biraz yakıt alın.
Yine bekleriz. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Ne söylememiz gerekli? Doğru ya. Teşekkürler Okan.
Bir şey değil. <laughs> Artık binebilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın çocuklar. İyi yarışlar.
Hoşça kal Okan. Güle güle. Her şey için sağ ol.
Küçükken ben de bir yarışçı olmak istiyordum. Biliyor musun? Ben çok iyi araba sürüyorum. Niye böyle yapıyorsun benzinlik? Gerçekten istiyordum. Hoşça kalın. Herkesin bir hayali vardır. Bir daha misafirin yanında böyle yapma sakın. <laughs>
Hadi çocuklar daha hızlı. Hadi, hadi, hadi. Yaşasın.